Ses kontrolümüze devam ediyoruz. Ses kontrolümüz etkinlik. Öncelikle altmış noktasını ve enstrümanı bir yapın etkinliği. Önceki derslerimizde gördüğümüz değişkenler üzerinde biraz çalışmalar yapacağız. Önce bir değişken oluşturalım. Değişkenimiz enstrüman olsun ya da çalgı olsun. Bunu sadece bu karakterimiz için oluşturuyoruz. Öncelikle çalgının sahnede görünmesini sağlıyorum. Çalgımızı önce belirliyoruz. Çalgımız yirmi numaralı çalgı olsun. Çift tıklıyorum. Enstrümanı değiştirmek istiyorsam bir kadar değiştiriyorum. Sonra kontrol arasında yer alan sürekli ya da bu sefer farklı olsun diye on defa tekrarı sahneme sürüklüyorum. Ve bunu her tıklandığında yaptırıyorum. Öncelikle enstrümanımızı belirliyoruz. Kaç numaralı enstrümanımız olsun? Üflemeli çalgı enstrümanımız olsun. Bunu enstrümanımızı altmış iki yaptık. Çalgımızı sürekli olarak bir kadar değiştiriyoruz. Ee, şimdi programımızı çalıştıralım. Evet, bir kez bunu yaptığımız için pek fark etmemiş olabiliriz. Şimdi farklı bir etkinlikle bunu pekiştirelim. Notalarımızı arttırıyorum. altmış, altmış bir notası, altmış iki notası, altmış üç notası, altmış dört notası. Ve değişkenlerimiz arasında yer alan çalgıyı da enstrümanı önce yirmi sekiz yapın diyorum. Ya da yirmi yapın diyorum ve sıfırlıyorum sayacımı. Şimdi programımı çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada artıyor. yirmi yapmıştım.
Programımız bu şekilde çalışacaktır. Dilersek eğer bu sayıyı arttırabiliriz. on defa çalsın. Fakat bu sefer çalgımızı kırk numaralı çalgıdan başlatarak yapıyoruz ve set ediyoruz bunu. Şimdi programımızı çalıştıralım. Programımız bu şekilde çalışacaktır. Hepinize iyi çalışmalar.